Arkadaşlar bugün Minecraft'ta geçenki bölümden köpeğimize ev yapacağız. Bir de maden yapacağız. Maden ocağı. Bu arada 10 abone olmamıza az kaldı. 7 abone olduk. 3 kişi daha abone oldu mu biter. Ve artık videoları hızlandıracağım. Bir de böyle harita kurdum. Bu benim şeyim, mekanım. <clears throat> Şimdi geçen bir köy köpeği bulmuştuk. Sonra onu evcilleştirmiştik. Sonra bugün de o köpeğe ev yapacağız. Bir de şuraya bir yere maden yapacağız arkadaşlar. Madeni şimdi ilk başta şundan kulübeden başlayacağım. Yani kulübe değil de köpeğimizin evinden. Şimdi yok şöyle yapalım bir. Şu odunu bir elime alayım ben. Şunları kırayım. Bunlar yanlış oldu. Şöyle. Bir de şöyle. Bir yapamadım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle güzel oldu. Sonra böyle yaparsak güzel olur. Aynen. Çok güzel oluyor. Bir de şöyle şeyler koyalım. Sonra bu eve şöyle, yani buna ne derlerse bilmiyorum da işte. Artık videoları daha güzel yapacağım arkadaşlar. Ve videolarda like atmanızı istiyorum ama hiç like gelmiyor bu videolara ya. Gerçekten de çok uğraşıyorum. Bir like atarsanız çok sevinirim. Şöyle yapalım. Şöyle. Şunu kıracağız. Sonra oralara ondan koyacağız. Bir dakika, içine düştüm ben. Neyse. Şuraya çıkarız. Şöyle koyarsak olmuş oluyor. Bir de şöyle. Bu arada bu evin tasarımı, bu evi ben yapıyorum. Kendim yapıyorum. Hiçbir yerden kopya çekmedim. Tamam, güzel oldu.
Sizce nasıl oldu ben bilmiyorum da işte. Şöyle çevre düzenlemesi yapmıştım arkadaşlar. Evet, böyle şey yapmıştık. Gelecek bölümlerde şuraya köprü yapmıştım. İşte oraya Türk bayrağı yapmayı düşünüyorum. Şimdi aşağı doğru. Yok ya, yapamadım. Şurada kıralım. Evet, şimdi şuradan bir tane tekrardan kazma yapalım. Şunu atabiliriz. Hı, tamam. Bir tane kazmamız oldu. Şimdi şuraları da uzatalım. Sonra şuralara bir dakika. Şunu da yani ben niye atamadım? Bir dakika. Ha. Şimdi şuraları yok, düştüm ya ama neyse. Şöyle yapsak olur mu?
Şöyle güzel gidiyoruz arkadaşlar. Mis gibi gidiyoruz. Bir dakika gidemedim. Şöyle. Şunu şöyle koyacağız. Başka yapamıyoruz. O zaman yarısından şundan yaparız. Şuradan koyalım. Ya niye koyamadım ya? Neyse ben de şöyle koyarım. Ha, yanlış yere koymuşum, ondanmış. Evet, güzel oldu. Ya hiç ama demir falan bulamadık ya. Ona üzüldüm. Bir dakika.
Hiç demir çıkmadı. Demir çıksa gerçekten çok güzel olacaktı ama çıkmadı. Aha demir.
Allah'ım şükürler olsun ya sonunda.